Merhabalar. Bugün yine veli röportajlarıyla karşınızdayız. Bu sefer genelden farklı olarak bir babamız var. <laughs> Bir annemiz değil. Biz annelere alışkınız. Çocuklarıyla beraber gerçekten çok büyük fedakarlıklarla kurumumuza gelirler giderler. Çok az sayıda babamız vardır destek olan. Ama onlar da varlar ve iyi ki varlar. Çok mücadeleci bir baba. Ve röportajı kabul ettiği için de kendisine teşekkür ediyorum. Gerçekten çok değerliydi. Rica ettik kendisinden. Aslında ailelerimiz genelde tabii belli kaygılarla röportaj vermek istemiyorlar. Çok da haklılar. Ben onları çok haklı görüyorum. Hem aynı şeyleri bir daha bir daha yaşamak istemiyorlar. Hem bir şekilde çevreleri tarafından bilinsin istemiyorlar. Artık hani bitirmiş olmak istiyorlar. Bizler de güzel hikayeleri paylaşmak istiyoruz. Yeni tanı alanlara umut var demek istiyoruz. Artı bazen insanlar çok yanlış yerlere gidebiliyor, çok yanlış kurumlara gidebiliyor, zaman kaybedebiliyor. Yaptığımız güzel işleri de anlatmak istiyoruz. Sonra aileler gelip ya biz sizi hiç duymadık demesinler istiyoruz. Onun için de babamız aslında bu duygularla bu röportajı kabul etti. Evet, ben şimdi röportaja geçiyorum hazırsak. Oğlunuz kurumumuzdan mezun oldu. Mezun çocuklarımızdan bir tanesi. Yani akranlarıyla arasındaki gelişimsel fark kapandı.
Evet hocam.
Hepimiz için çok büyük bir mutluluk oldu bu. Bugün bu konuda sizlerle bir röportaj yapacağız. Tekrar çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Kendinizi, isminizi hiç belirtmeden, isim vermeden, detay vermeden birazcık bahsedebilir misiniz kendinizden?
Eşim ve ben işçiyiz hocam. Biraz konuşmak da zor oluyor.
Hiç sıkıntı yok, rahat olun.
Yani çocuğumuz doğduğu zaman bir problem görmedik hocam. Ama 2 yaşına doğru bayağı problemler ortaya çıktı. Tabiri caizse duvar gibiydi. Duvar gibiydi. Hiçbir şey duymuyor, hiçbir şey söylemiyor. Sanki bu dünyada sadece kendisi varmış gibi davranıyor. Yanındaki etkenlerin hiçbir tanesine tepki vermiyor. Kuş olsun, rüzgar olsun, arabalar olsun, oyuncaklar olsun sadece duruyor. Bunun neticesinde 2 saatlik bitmeyen ağlamalar, parmak ucunda yürümeler, etrafında dönmeler. Tabii hemen bir yerlere götürdük.
Şimdi biraz sözünüzü keseceğim. Başka çocuğunuz var mıydı?
Var hocam. Abisi var.
Abisi var. Abisinde böyle bir şey yok.
Yok hocam, hayır.
İkinci çocuğunuz olduğu için daha çabuk fark ettiniz.
Aslında biz de fark etmedik. Yaşı küçüktü.
Hı hı.
Çevreden gelen etkiler,
Çevreden gelen.
Çevreden gelen.
evet.
Peki ne zamandı bu? Kaç yaş dönemiydi bu?
2,5'a yeni giriyordu.
2,5'a yeni geliyordu.
Evet.
Peki ne yaptınız? Fark ettiniz?
Üf, Yani önce yıkıldık tabii. Çok kötü geçti.
Ne dedi doktor?
Yani gittiğimiz doktor kreşe gitmesi gerektiğini, tedavi için 3 ay beklememizi söyledi. Ama yani biz o zaman bile bu işi hiç bilmediğimiz halde bunun çok yanlış olduğunu anladık.
Evet.
Yani bu işte beklemek olmaz. Zaten internet falan olsun. Hocam oralardan araştırdık.
Hı
Kreşe başvurduk.
Evet, yani aslında burada çok güzel bir şey söylediniz. Altını çizmek istiyorum. Kusura bakmayın, böyle arada giriyorum.
Estağfurullah hocam.
Altını da çizmek istiyorum. Bu işte beklemek olmaz.
Evet.
Bunlar sizin kelimeleriniz. Bu işte beklemek olmaz. Çok çok önemli. Çünkü gerçekten bakın bilmediğiniz halde bir risk durumunun olduğunu fark ettiniz ve beklemenin zaman kaybettireceğini anladınız.
Evet hocam.
Evet. Peki kreşe başvurdunuz.
Kreşlere başvurduk ama kreşler de hazır değildi. Biz hazır değiliz hocam. Kreşler hiç hazır değil. Hemen örnek vereyim. Çocuğu alıyorlar. Çocuk nasıl olsa uslu. Bir köşede duruyor. O kreşten başka bir kreşe götürüyoruz. Yine aynı şeylerle karşılaşıyoruz. İşte çocuğu alırken ne oldu? Gayet iyiydi, usluydu. İşte oyuncaklarıyla oynadı. Biz tabii böyle bir şey istemiyorduk.
hı.
Yani kreşlerden de istediğimiz yardımı ilk başta alamadık.
Hı hı.
Ne istiyordunuz kreşlerden?
Yani şunu istiyorduk, arkadaşlarıyla kaynaşsın, etkileşsin,
Kaynaşsın.
Hı hı.
çocukla ilgilenilsin. Bunları istiyorduk. Ama 3-4 tane kreş değiştirmemize rağmen olmadı. Yani kreşler de bence buna hazır değil. Hani hem yönetimiyle, hem çalıştığı öğretmenleriyle, hem de kreşin yoğunluğuyla vesaire vesaire hocam. Sonra biz profesyonel yardım almak istedik.
Hı hı.
Almak istedik ama hocam yani gittiğimiz yerlerde yine tekrar söylüyorum, anlamadığımız halde şöyle baktık olaya, yani bu olacak iş gibi değil. Yani samanlıkta iğne aramak gibi. Yani bundan 3 sene evvel 40 dakikalar çok olmayacak, yani sürdürülemeyecek ücretler vardı. Hadi bunu da geçtik, bir şekilde bulduk diyelim. Yine oralardan aldığımız eğitimlerin faydalı olmayacağını düşündük.
Hı hı.
Neden böyle düşündük? Çünkü bir gittiğimiz yerin artı dediğine bir başka gittiğimiz yer eksi diyordu. Çocuğumuzu gönderiyorduk, biz de beraber gidiyorduk ama bir yol alamıyorduk. Tabii ki kısa bir sürede yol alınacak gibi değil ama benim bahsettiğim 3 gün, 5 gün, bir hafta değil.
Hı hı.
Bu da bizi çok hayal kırıklığına uğrattı. 3, 4, 5, 6'ya kadar gittik hocam. Gittiğimiz yerlerde bir verim alamadık.
3, 4, 5, 6 derken yaş olarak
E tabii
Hayır hocam, kurum.
kurum.
kurum
6 kurum gezdiniz.
Evet. Yanlışım varsa 5'tir hocam. Hani 5-6 kurum gezdik.
Hı hı.
Hani biz mi çabuk bir şeyler bekliyoruz diye düşünürken bir şekilde burayla karşılaştık. Demek ki bir şey oluyormuş. 30 günde, 35 günde, 2 ayda. Hocam ufak da olsa bir şey olabiliyormuş.
Hı hı.
Yani bir adım görebiliyormuşuz. Yani biz abartmıyormuşuz.
Peki siz önce daha hatırladığım, yanlış hatırlıyor da olabilirim. Daha az gün sayısıyla başlayıp sonra çoğaltma kararı aldınız diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum?
Burası için var.
Hı hı. Yani önce özel eğitim bölümüne başlayıp sonra ABA'ya geçtiniz değil mi?
Evet, evet.
Hı.
Abayı bilmiyorduk.
Evet, özel eğitim bölümüne başladığınızda da farkları gördünüz. Yani çocuğunuzda ciddi farklar olduğunu gördünüz.
Gördük.
Sonra ABA'yı denemek istediniz.
Yani buranın özel eğitimi böyleyse aba uçurur diye düşündük. Sonra abaya başladık. Yani böyle bir sistem yok zaten. Yani mükemmel bir sistem. Yani hoca elinde 10 tane kağıtla geliyor. Şunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yapacağız. Bu beklemeye girdi, şu özellikler var falan. Ya benim hiç ümidim yoktu. Yani sıfır. Yani denecek kadar. Zaten çok kötü durumdaydım. Eşim de çok kötü durumdaydı.
Moral olarak.
Moral olarak, maddiyat olarak hep söylüyorum, tekrar onu söylemek istiyorum. Eğer biz ilk hafta buraya gelmiş olsaydık bizim işimiz çok daha erken biterdi burada.
Hı hı.
Benim bu röportajı vermemin amacı da bu.
Evet, biliyorum. Siz çünkü mezun olduğunuz zaman da onu söylediniz.
Yani
Bu kurumu herkes duymalı, bilmeli dediniz. Biliyorum çok da istemiyordunuz aslında röportaj vermek ama herkes duysun ve bilsin diye aslında bu röportajı veriyorsunuz.
Evet.
evet, yani tamamen bunun için veriyorum.
Hı hı.
Şu anda çok heyecanlıyım. İlk defa yaptığım bir şey ama şunu söylemek istiyorum. Hani bu ukalalık olmasın, buradan iyisi yok.
Allah razı olsun.
Yani
Elimizden geleni
İnsanlar bunu diyebilir, ne demek, kaç yer gezdin ki ne biliyorsun falan. Tabii ki başka yerlere bir şey söylemiyorum. Çok değerli insanlar vardır, uğraşan yerler vardır. Hepsinden Allah razı olsun ama benim burada gördüğüm sisteme dayalı bir şey var hocam.
Hı hı.
Sisteme dayalı olduğu zaman da işte ilerlemeyi de görüyoruz. Ne oluyor bu sistem olduğu zaman? Mezun olacak çocuk mezun oluyor, ilerleyecek çocuk ilerliyor.
Hı hı.
Evet. Evet.
Bu işin özeti bu.
Halbuki
Burada yani Yaradan'ın izin verdiği ölçüde, çocuğun izin verdiği ölçüde, ailenin gayretiyle bir iş oluyor.
evet.
Ama ilerleyebilecek çocuk da ilerliyor.
Evet, yani bazı çocuklar var, belki hiç iyileşemeyecek ama yaşamı kolaylaşıyor.
Burada çok haklısınız. Evet. Yani yaşam standardı artıyor.
Evet.
Belki hiçbir zaman akranlarını yakalayamayacak ama yaşam standardı hep artacak.
Evet hocam.
Peki ABA'da eğitime başladığınızda oğlunuzun akranlarında ne gibi farklılıkları vardı? Hatırlıyor musunuz o günleri?
Tabii hocam, tamamen yani konuşma olarak gerideydi, oyunlara katılamıyordu. Ya zaten bir insan olarak yok gibiydi. Hani diğer şeyleri saymaya gerek yok.
hı hı.
Yani bir ortama girdiği zaman o çocuklarla oynayabilecek durumda değildi. Oyun nedir, katılmak nedir, konuşmak nedir, nasıl davranacağını bilmiyor.
Konuşamıyor, zar zor konuşuyor, istenmeyen hareketleri var. Zaten bir parka götürdüğün zaman hemen aileler anlıyor. Belki oynatmak da istemiyorlar. Yani şunun cevabını, sorduğunuz sorunun cevabını akranlarıyla iletişim kuramayacak, oynayamayacak.
Kuramıyor. Ve geriliği olan
Aralarını
Evet, geriliği olan, halk arasında spastik, otizm, duydum ben o lafı o yüzden.
otizm. <laughs> Evet, öyle söylüyorlar.
öyle. Evet.
Doğru. Doğru, doğru. Ben hani bir an yanlış mı söylediniz diye düşündüm ama kusura bakmayın, refleksi olarak düzelttim.
Yok, ben duydum. Estağfurullah.
Çok güzel bir şey yaptınız. Halk arasında gerçekten insanların direkt
Evet hocam.
dışlayıcı stigma tarzıyla söyledikleri laflar. Evet, çok acıtıyor. Peki oğlunuz eğitimden sonra ilk hangi alanlarda geliştiğini gözlemlediniz? Yapıp da böyle sizi çok şaşırttığı, hatırladığınız anlar var mı?
Yani bizimle sohbet etmesi, sohbet etmek istemesi, ya da bizim ne bileyim içtiğim bir soda şişesini bunu gidip çöpe atar mısın dediğim zaman gidip çöpe atması ya da saçma sapan da olsa gelip bir soru sorma.
Soru sorması.
Çalışması.
Yani bir bireysel bir insan olarak ufak da olsa bize bir tepki vermesi, yani bunlar çok önemliydi. Ben o zaman şunu söyledim. Demek ki oluyormuş. Demek ki yol kat ediliyormuş. Demek ki doğru yere gitmek gerekiyormuş. Demek ki vakit kaybetmemek gerekiyormuş.
Bir de siz ilk başladığınızda biraz da beklemiştiniz diye hatırlıyorum, değil mi? Abaya başlamadan önce bir yoğunluk vardı sanki o dönem. Bir dönemde hemen başlatamamıştık diye hatırlıyorum.
Günlük bir
Süre vardı.
40 günlük.
ama başlayacağımız belliydi.
Tarih belliydi.
Evet evet, tabii tabii. Peki oğlunuz mezun olana kadar sizin iç dünyanız nasıldı? Neler hissediyordunuz? Neler umut ediyordunuz? Nelerden endişe ediyordunuz?
Soru kötü oldu. Hani ben şey diyordum, hani inşallah benden önce ölür diyordum. Yani hep bunun üzerine yoğunlaşmıştım. Kafamda bu vardı. Bensiz ne yapar? Buna böyle cevap verebilirim. İç dünyam yoktu zaten. Çökmüştüm hocam. Sanatçı vardı. Eşi de avukat, onun otizm, bu bilinen bir şey, saklamıyor da internette de bulunabilir. Onun lafıydı. O söylediği zaman onu unutmadım. 1,5-2 sene. Tabii o zaman her şeyi araştırıyoruz. Kim nasıl yaklaşıyor, kim ne yapıyor. O lafı hiç unutamadım.
Maalesef farklı gelişim gösteren çocukların ailelerinin çok yoğun hissettiği bir duygu. Çok şükür siz kurtuldunuz diyelim. İnşallah, tabii hayat bu, ömür bu.
Evet hocam.
Neler yaşayacağımız belli değil. Çok sağlıklı dediğimiz kişilerin bile yarın ne olacağı belli değil. Biraz tevekküle inanmak lazım. Ben inanıyorum, tevekküle inanıyorum. Bütün evlatlarımız için.
Eminim ki bizden sonrası için de bir şey vardır, düzen vardır.
Evet hocam.
Ona umut ediyorum. Peki ne kadar süre devam ettiniz ABA eğitimine?
8 ay gibi bir süre diye hatırlıyorum hocam ama haftanın 5 günü, 6 günü gerekirse. Bunun yanında dile de geliyorduk, ergoterapiye de geliyorduk.
Evet. Evet.
Böyle yoğun bir, evet ben karşıdan.
Siz getirip götürüyordunuz. Ve şeyi de anlatmanızı istiyorum. Burada varmış sorularda, ona o zaman gireriz. Ben sorularda yok zannettim çünkü o benim için çok vurucu bir nokta. Sizin yapmış olduğunuz fedakarlık, babaların da aslında hani hep böyle şey yaptıkları bir şey var. Ya ben çalışıyorum hocam, para kazanıyorum. İşte eşim getirecek dedikleri böyle bir yer var. Hepimizin koç eşlerinin yapmış olduğu.
Evet.
Ben çalışıyorum, para kazanıyorum. Ama aslında baba çalışıp para kazanırken de çocuğuna destek olabilir. Ve ben şuna inanıyorum. Sizin desteğiniz sayesinde oğlunuz bugünlere geldi.
Hep beraber hocam. Çok sağ olun.
Çünkü biz daha önce bu konuda bir kongreye bir poster sunumu hazırlamıştık. Bununla ilgili bir bilimsel çalışma yapmıştık pek çok vakayla. Baba özel eğitime katıldığında çocukta gerçekten inanılmaz bir gelişme oluyor.
Yani ben şunu söyleyebilirim. 36 saatte 3 saat uyudum, 4 saat uyudum. Yani insan buna alışabiliyor. Kimse kendini kandırmasın. Para kazanılarak da, kazanılmayarak da bir şekilde elini taşın altına sokmak lazım. Nasıl becerebiliyorsak.
Sağ olun. Peki biraz daha eğitimden devam edelim. Biraz şey oluyorum. Bu röportaj çok duygusal gidiyor. Şimdi buradaki eğitim sürecinde hocalarımızla nasıl bir ilişkiniz vardı? Ev ödevi veriyorlar mıydı? Nasıl gidiyordu? Ev kısmı nasıl ilerliyordu?
Hocam, hocalarımızı sordunuz. Bir kere onu söylemeden geçemeyeceğim. Bu işte, her işte öyle tabii ki. Ama hocaların etkin olması lazım. Eğitimli olması lazım. Bu meslekten para kazanan insanlar olması lazım. Efendim ben 2 yıllık mezunum. Ben geldim 3 ay eğitim aldım. Ben hoca olacağım. Ya saygım var. Belki 8-10 seneye bir yerlere gelebilir. İnsanlar beceriklidir, çalışırlar. Öyle insanlara da saygım var ama olmuyor. Buranın yine artılarından bir tanesi alanlarında çok iyi insanların hoca olması.
Hı hı.
Görüyorum burada hizmet içi eğitimler de alınıyor. Ama ne kadar hizmet içi eğitimde alınsa birinci olarak yani bence bölüm mezunu, bunu söylemek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kurslar açılıyor. 3 ay kurs, 6 ay kurs.
Hı hı.
Bu yanlış. İşte böyle oralara gidiyoruz ve zaman kaybediyoruz.
Hı hı.
Çocuğumuz 6 yaşına geliyor, ondan sonra bir şey öğrenmiyor.
Hı hı.
Önce bunu söyleyeyim. Onun haricinde Bazen ev ödevi verilmedi. Aman siz karışmayın, çocuğumuzun kafası karışmasın, biz burada hallediyoruz. Bazen biz burada yapıyoruz, siz de şunları şunları yapacaksınız gibi ev ödevlerimiz oldu. Eve gittiğimiz zaman, yapamadığımız zaman ya da bir sorun çıktığı zaman buraya gelmeyi beklemeden WhatsApp olur, aramak olur, her türlü ulaşım imkanımız oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ev ödevlerini de burayla beraber götürdük hocam.
Hı hı. Hı hı.
Bazen çok oldu, bazen az oldu ama hep hocalarımızla beraber yaptığımız için becerebildik.
Evet.
Evet, ilişkiler halindeydiniz.
Öyle söyleyeyim. Evet.
Becerebildik.
Koordinatörünüzden, yani sizin oğlunuzun koordinatöründen müthiş bir işbirliği gösterdiğinizi söylüyor koordinatörünüz.
Sağ olsun.
Ve eve verilen ödevleri de harfiyen yapıyormuşsunuz aslında. Yani çok da kendinize aslında çok şey yapmayın. Hani bazen yapamadık, bazen yaptık diyorsunuz ama yani genelde de yapıyormuşsunuz ve yaptıklarınızı da hep videoya çekip gönderiyormuşsunuz.
Evet hocam.
Ve bu noktada da aslında örnek bir aile olarak gösteriyorlar sizi.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Sizce eğitime ailenin katılımı neden olmalı, nasıl olmalı?
Şundan olmalı hocam, çünkü bu tedavi, tedavi diyeyim ben buna, çok yoğun bir süreç istiyor ve sadece burada olmaz, tedavi aldığı yerde olmaz.
Hı hı.
Çünkü yaşam 24 saat, uykuyu falan çıkardığınız zaman, sadece buraya bıraktığınız zaman burada öğreniyor da nerede uygulayacak?
Hı hı.
O yüzden ya da burada öğreniyor da nerede pekiştirecek?
Hı hı.
Nerede genelleyecek?
Çocuğun nerede?
Genelleyecek. Yani bugün ameliyat olduğunuz zaman bile eve gidiyorsunuz, ilacınızı içiyorsunuz, doktorun söylediği gibi yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Ev ödevi çok önemli, evler çok önemli. Eğer bu olmazsa tedavi %50 bence eksik kalır.
Kesinlikle. Belki daha bile fazla.
Evet.
Çok haklısınız. Peki şimdi nasıl oğlunuz? Akranlarla iletişimi nasıl?
Tabii bu pandemi olmasaydı çok güzel olacağına ben inanıyorum.
Evet.
O sinyalleri alıyorum ama pandemiden dolayı tabii herkes çocuğunu haklı olarak biraz saklıyor.
Evet.
Ama bu pandemiyi çıkarırsak normal, bireysel bir çocuk.
Hı hı.
Nasıl olması gerekiyorsa öyle.
Harika.
Evet.
Çok güzel, harika. Peki, şimdi ben o biraz önce ertelediğim soruya geliyorum. Burada babalarımızı kurumda pek göremiyoruz. Siz oğlunuzu özel eğitime kendiniz getirmek için bazen gece mesaisinde çalışıp gündüzleri buraya geldiniz.
Evet.
Sizce baba olmak ne demek?
Baba olmak aileye yetmek demek, çocuğuna yetmek demek, eşine yetmek demek. Eğer bir evde kadın ve çocuk mutsuzsa o baba başarısızdır.
Baba olmak, eşine yardımcı olmak demek.
Siz de eşinize yardımcı oldunuz.
Aileye
Öncü olmak demek.
Nasıl dayandınız o tempoya?
klasik
Ya insan dayanıyormuş hocam. Yani bilmiyorum nasıl dayandığını ama insan dayanıyormuş. İsteyince oluyormuş yani.
Şimdi çok mutlusunuz ama değil mi? İyi ki yaptım diyorsunuz.
Tabii.
çok
Bir rahatlama var.
Tabii tabii. Yani
Yani o emeklerinizin karşılığını aslında bir şekilde aldınız.
evet aldım. Alamayan insanlar da var. Bunu sizinle konuşmuştuk. Yani ben Allah'a şükrediyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum yani bazen <laughs> düğümleniyor.
Evet.
bazı şeyler.
Siz şey demiştiniz, keşke küçükken başlasaydık. Şu an tamamen çok daha önce bitmiş olurdu.
Tabii tabii.
Evet. Peki son sorumu sorayım. Aileler bazen erkenden bazı şeyleri fark etse de onu içsel olarak çocuğuna kondurmak istemiyor.
Evet hocam.
Yani ya bekleyelim geçer. Ya bir kreşe gitsin geçer. İşte babası da biraz geç konuşmuş geçer.
Evet hocam.
Pandemi var zaten. Çocuk sosyalleşemiyor. Biraz bekleyelim. Bu aileler için bir sözünüz var mı?
Tabii şunu söyleyebilirim. Bu bence intihardan farksız. Hani kimse kusura bakmasın.
İntihar.
Bu intihardan farksız. Bunu istemeyerek yani yapan insanlar var. Çünkü konduramıyor. Hele biraz daha bekleyeyim diyor. Tabii bu insanları tenzih ediyorum. Yani insanın başına gelmediği zaman anlayamaz. Evet, pandemi var diyor. Bu işle daha önce hiç bilgisi olmamış, ilişiği olmamış, iyi niyetle ya da kaldıramadığı için bunu yapan ailelere bir şey demiyorum. Ama bunun haricinde tabii ben de araştırıyorum, okuyorum, duyuyorum. Sizin dediğinizi biraz da inat olarak, bilinçli olarak, çok özür dilerim, ahmaklığından ve cahilliğinden yapan insanlar var. Eşi yapmak istiyor, onu engelleyenler var.
Evet.
Allah tarafından diyenler var.
Evet.
Yani ben en kibar şekilde şunu söyleyebilirim. Bir insanı öldürüyorsunuz.
Hı hı.
Kaderimiz diyen var. Allah bize teslim etmiş diyen var.
Peki bu kurum kaderimiz değil mi?
Hı hı.
Şimdi Allah bu hastalığı verdi diyoruz.
Hı hı.
Peki bu kurumu da açtı demeyelim mi mesela yani?
Hı.
Ya yani yardımcı olduğu birine güç kuvvet verdi demeyelim mi? O kaderde bu niye kader değil?
Hı hı.
Cahillikle, ahmaklıkla din inançları karıştırmamak en iyisi.
Evet.
Bir an önce eğitimlerine başlasınlar.
Evet.
Kurumlar da iyi araştırsınlar.
En kibar bu kadar konuşabildim.
Yani
<laughs>
Bu soruda çok sert cevap verebilirim.
Evet.
En kibar kendimi bu kadar.
Evet, teşekkür ederim.
tutabilip cevap verdi.
Yani gerçekten özel eğitimin faydasını ben 15 yıl oldu bu işi profesyonel olarak yapıyorum. Ondan önce de 5 yılda kendi kurumlara gidip gelme maceram var oğlumla beraber.
Biz tabii o mezuniyet sevincini yaşayamadık ama oğlum da kendi içerisinde oldukça gelişmiş bir çocuk. Yani bizim o bildiğimiz şartlarda. Keşke ben de bir şey diyorum. Keşke zamanında bilseymişim de bu eğitimleri aldırabilseymişim. Ama şu anda mesela işte sizin oğlunuzu mezun ettik. Başka çocuklarımızı mezun ediyoruz ve kendi çocuklarım mezun olduğu kadar da çok seviniyorum. Ve bunu da bütün insanlara da işte göstermek istiyorum. Yani bu röportajları hani reklam için değil, gerçekten insanlar umudun olduğunu bilsinler ve umudun, yani emeğin karşılığının da geldiğini bilsinler.
Şöyle araya gireyim müsaadenizle hocam. Böyle bir röportajınıza ben o hafta, o ay, 2 ay sonra, 3 ay sonra denk gelebilseydim çok farklı olurdu. Ben o yüzden burada oturuyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Burada olmak istemiyorum. İstemememin sebebi şeyden hani becerememek.
Estağfurullah, gayet de iyi becerdiniz.
Ne cevap vereceğim falan. Hani
Ama eğer böyle bir röportaja daha önceden ben yani sizi Ankara'dan değil de böyle bir röportajdan YouTube'dan öğrenebilseydim çocuğumun kaderi belki çok daha farklı olacak.
Evet. Sizi Ankara'dan bir hocamız yönlendirmişti.
evet.
Yani biliyor musun?
Bana telefon açmıştı.
Ha, biliyorum.
Ondan sonra hatta uzaktan gelemezlerse diye başka bir kurum önermemi istemişlerdi.
Evet, evet.
Sağ olsun hocamıza da buradan. Çok da sevdiğim bir hoca. İyi ki yollarımız kesişmiş.
İyi ki hocam.
Bir tevafuk. Yani ben tesadüflere çok fazla inanmıyorum. Tevafuklara inanıyorum.
Evet.
Demek ki oğlumuzun kaderinde bu varmış.
Evet.
Emeklerinize sağlık, sizin emeklerinize sağlık.
Hep beraber sizinle hocam.
Annemizin emeklerine sağlık. Oğlumuzun emeklerine sağlık. Hep güzel günlerde inşallah görüşmek dileğiyle.
İnşallah hocam. Allah sizden razı olsun.
Sizden de.
İyi ki varsınız.
Sağ olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepimiz için çok <laughs> duygusal bir röportaj oldu. Çok konuşmadık ama bence çok öz konuştuk. Çok duygulu konuştuk. Çok doğal konuştuk. Tekrar teşekkür ediyorum. Başka bir röportajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.